Tabii 3 yıl sonra neden konuşmaya karar verdim? Tabii küresel emperyalist odakların güdümünde olan Fethullahçı hain darbe örgütü faaliyetlerine devam ettiğini görüyoruz. Özellikle son birkaç aydır gözlemlendiğim, emarelerini aldığım çok kritik olaylara tanık oldum. Bu örgütün mensupları, mankurtlar, beklemedik yer ve zamanda yine ülkeyi kaosa sürüklemek için çeşitli eylemlere girişebileceklerini değerlendiriyorum. Bir tarihi ve vicdan sorumluluk olarak durumsal farkındalık yaratmak için, şehitlerimizi, gazilerimizi anmak için program teklifinizi kabul ettim Kemal Bey.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şuna eminim, yapacağınız
Tabii 3 yıl sonra neden konuşmaya karar verdim? Tabii küresel emperyalist odakların güdümünde olan Fethullahçı hain darbe örgütü faaliyetlerine devam ettiğini görüyoruz. Özellikle son birkaç aydır gözlemlendiğim, emarelerini aldığım çok kritik olaylara tanık oldum. Bu örgütün mensupları, mankurtlar, beklemedik yer ve zamanda yine ülkeyi kaosa sürüklemek için çeşitli eylemlere girişebileceklerini değerlendiriyorum.